Şöyle bakmayın. Orada osurmasaydım şu anda üçümüz de ölmüştük.
Kandırdınız beni eşşoğlu eşekler, yaktınız.
13. Sesim öyle göstermiyor ama 13 yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
13 yaşındasın. Ha.
Takipçi bizle maç yapıyor. Yeni
13 yaşını özledim Mustafa abi.
takım arkadaşlarımız. İyi seyirler. Yayındayım.
13 yaşını özledim diyorum.
Ha, ha, çok özledim.
Neden ki abi?
Benim internet hemen yükseldi ya.
13 yaş güzel ya.
Ben nereye atladım, nereye geldim ya.
Neredesin abi?
Adamlar indi kuleye. Ben normalde kuleye indim ama MS yükselince direkt buraya düşmüş.
Kule dediğin arkadaki gözlem evi mi?
Kulede adam var.
Aynen. İki kişi.
Burada vektör var.
O zaman benim silahım var mı?
Var var bir tane pompalı.
Al al şey verim. Hector mu? Hevektor mu? Öyle. Ne?
Vektör.
Yok yok. Ha, oda kartını anahtarını bulmuşum.
Canı bir adamın koş. Koş koş canı bir koş.
Azrail aldı canım.
Helal.
Bayılttım bayılttım. Çatı bay.
İki kişiler. Bir kişinin bir baygın var.
Tamam. Çatı baygın.
İki kişi, iki kişi. Zalimler.
Niye? Kaldırmış mı lan gel ha? Ha.
Burada burada.
Evet.
Vallahi hemen. Bak şey ara adam indi.
Gördüm.
Sağında var. Sağında var bir tane. Şu kulübede.
Watch out!
Ha dışarı açar.
Solda.
Watch out!
Başka kaldı mı? Bize deniyorlar.
O vurduğunuz adamları lootladınız mı?
Yok.
Adım ben. Bir tanesini. Bir kişiydi değil mi orada?
2 2.
Bir
<laughs>
Aşağıda.
Lazer vereyim mi? Var mı lazer?
Var bende lazer var.
Var o.
Fazla da var istiyorsanız.
Çatıya dikkat et var.
Aşağı atladı. Aşağı atladı. Çatıdan aşağı atladı. Şeyde de adam var.
Awesome.
Las Vegas. Ayak sesi var. Lazio.
Telde adam var ha.
Mermi var mı onlardan?
I got supplies.
Bunda 5.56 var abi. Famas var.
Ha, iyi.
Bakan var. Şu merdivende de birini vurdum.
Wow.
Telde iki kişi, birisi baygın.
Helal lan.
Bir kişi,
Bitti bitti. Tel bitti.
bir kişi daha var. Baygın var.
Şey diyor abi oraya. Takım kimse takım bitmedi.
Çavuş yürüyor bak. Ha şimdi. Baygındı baygın.
Bunda ne var? 4x falan var Fırat abi.
4'ü kullanamıyorum.
Merdivende.
3
2x'li aldım lan.
6.
I got supplies.
Telde daha var mı adam?
Yok baygın vardı, bitti o da. Kendi yani kendisi öldürülmüş.
Bunlar her yeri de lootlamışlar. Ben anlamadım. Hiçbir şey de yok.
Bak
Lootlamadıkları yer
I got
burada 4x.
bırakmamışlar.
supplies.
4x falan var şurada ya merdivende. Alacaksınız.
Alırım ben de bakın buralara.
Odaya gidelim, oradan varsa tahliye basarız.
Tamam. Şu çatıya bir bakın. Belki fişek fişek vardır.
Son 400'de Gülbatır önde. Gülbatır.
Geri batır geliyor.
Aa Mustafa abi M24 8x var.
Orada vuruyormuş.
Bence yok.
Vallahi var.
Tamam.
Awesome. Awesome.
Bizon var elimde. İstiyorsan verebilirim.
Değil. At bizon nerede?
Ha.
Al mermilerini de.
Araba yok mu? Odaya gidelim.
Marked a vehicle.
7 al, burada da var bizon mermisi Murat. 7.62 lazım mı?
Yok.
Yok.
O zaman
Bunlar bu ambarları dahi lootlamışlar ya bunlar.
Ceytük gel biz araba bakak.
Buldum buldum, geliyorum araba.
Geliyor mu? O zaman Mustafa gel böyle abi.
Bisikletle araba almaya gidiyorum.
Mustafa abi gel.
Geliyorum.
Odaya git o zaman sana abi. Ben Mustafa abiyi aldım.
Araba var mı?
Buggy var.
4 numara.
Buggy var, biz gidiyoruz. 3 kişi gidiyoruz.
önümüzde falan vardır abi. Evet.
Arkanızdan gel. Düşerse abi.
Aha. Beni bile düşürdü.
Tamam dedim, düşerseniz düştünüz bak.
Maşallah dediğim 5 saniye yaşamadı.
<laughs>
Aynen öyle. Daha lafım bitmemişti.
Araba var. Adam alışverişte adam var.
Aa, bu lan.
Help!
Hadi beni bitirecek. Hadi hadi.
Help!
Mustafa abi.
Orada
Awesome.
Helal lan size. Ah be Fırat abi gitti ya. Çok dıştan dolaşmışsın Mustafa abi.
Çavuş ben arabayla kaçıyor.
Adamlar gözümün önündeydi. Daha evlerin en arkasından dolaşıyorum.
Çavuş arabayla kaçıyor diye döndüm buradan ya.
İşte bunun sebebi ne biliyor musun? Sen bir tane kulaklık takıyorsun.
ben de bir tane takıyorum valla.
M4 var, 3x var bunda.
I got supplies.
Fırat abi, Fırat abi diyorum. Mustafa abi
Watch out!
Ya birisini aldım, şarjör bitti, diğeri de geldi, ben aldım hiç.
6x var burada. Ben de aynı şekilde oldu ya.
Yere yattı bir de.
Benzinlere bak.
Odaya bak.
6x var. AMR var. 5 mermi mi alıyorum AMR'yi?
Tahliye yok ya.
M24'ü bıraktım. Deli yürek. Deli Türk. Alsana o M24'ü abim. AMR'ninki bitti mi alırız.
Teşekkürler.
Hadi gidelim hemen.
Onunla mı?
Bu daha hızlı ya. Bir şey bulursak değiştiririz. Niye vurmadın Deli Türk? Gördüğünü vur, gördüğünü vur. Niye vurmuyorsun?
Salıyor o ya.
Çocuk senden alışmış.
Ne ben saldırmıyorum öyle ya.
Deli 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 oldum da ateşe sordum oldum.
Lan başım ağrıyor geçmedi arkadaş ya.
Ne yana dönsem bana.
Murat buraya düşüyoruz.
O adamlar da sahile falan atladılar herhalde en arkadaki.
Ha?
Militariye atlamamışlar. O arka oda kartının arkasındaki sahile atlamışlar demek ki.
Olabilir oradan mı yapmışlar?
Adam yatıyor önümüzde, hemen yerde yatıyor. Ulan üstünden atladık amına.
Ezmedi lan. V, G, F, G, F, G, N. Bütün tuşlara basmış. V, C, G, F, F, N, N, N.
I got supplies.
Yaparlar.
Bizon şey P90 var Murat.
Yok abi alın.
Awesome. Awesome.
İntikamdı bu ya. Onlar 3 kişi miydi?
Arabayı size bıraktım. Arabayı size bıraktım, fişek attım burada abi.
Ben araba şey sandım lan bıraktım. Benzini yok sandım.
Yok la. Aslında deli Türk beni buraya bıraksın geri dönsün diyecektim de atladı arabadan.
<laughs> Garajda araba var mı?
Baharım kışa döndü. Kapalı.
Arabanın içinden geçiyor maskot.
Açma şeyi. Gel gel üstüme çık gel.
Bakayım çıkıyor mu diye.
Bırak çıkıyor.
Koçinki'den fişek atmışlar.
Açın mı? Geldi mi fişek?
Aç aç. Sen P90 aldın mı öbür drop'tan?
Yok duruyor.
O zaman ben gidelim oradan da onu alalım ben.
Tamam.
Alayım onu ya.
Karşı tepe.
Siz satın siz.
Gel arabaya.
Cam basmadım. Cam basayım.
Bas canı gidelim. Bas canı gidelim. Buradan mı?
Buradan bir yer garaj. Ne yaptı? Burada kaçtım piç ya.
Hani?
Boş ver abi. Buradan bir yerden de fişek attılar.
P90 mermisini almayacağım mı?
Var bendeki yeter ya. Biterse yaşarsak adamdan alırız. Burada bir yerde adam var.
Karakol şeyde. Sitede. Neymiş? Adam var burada. Oha.
Awesome.
Adamın ağzına yapıştırdım bombayı.
Geçmiş olsun.
İşaretlediğim yere drop attı ha. Duvarın altına. Sana sana sordum karar.
Sağdan at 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 at.
Ne ya?
Adam vursanıza.
Canlanması var.
Bu sizin burada adam.
Awesome.
Var bu senin bayan da buraya gelmiş.
Neymiş işte?
Ne adı?
Garajın orada Barbarı baydı ya. Bu
Ha deminki. Atla kaçmış he.
Adı ne onun?
Zokzeso şey öyle bir şey. Dur bakayım. Aynen.
öyle bir şey.
Zonks A, Ana X Y N dedi ya şey. Bütün harfleri basmış. Bu da öyle. Deminkinin şeyi demekti. Arkadaşıydı.
Kadın olduğunu nereden biliyorsunuz?
Bayan dedi.
Kadın demedik.
Bayan. Baydı ya beni hani.
He bayan. Ananı avradını.
<laughs>
Ananı avradını. Öleceğiz.
Kaç paranız var?
4.
58 var. Burada var mıdır 30 para? <laughs> O ne lan? Fırat uçmuş. Ben de pompalı var.
Araç dökülüyor dökülüyor.
Adam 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 var evde adam. Burada biri insin abi, döneceğim ben. Biri insin burada.
Yine.
Bak burada.
Watch out!
Canı bir.
Awesome.
Yabani.
Bu Kuen iyi ya.
Yabani. Duyuyor mu yabani?
Çift M4 oynuyor ya bana.
Kemal Sunal'ın Tarzan filminde yabani var biliyor musun?
Kuen var Kuen. Bayağı adam burada.
Solumuza drop düştü.
AMR var mıdır AMR?
Ben Aa, adam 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 adam.
RM.
Awesome.
Bu drop'u hızlıca alın. Aşağıda garaja gideceğim. Araba yok.
Bir kişi kaldı. AVM var. Alsana onu. Şey al al.
Hadi ya gözünü seveyim. Biri alsın hızlıca. Açıkta duruyor.
Al al AVM'yi al.
Sen niye almadın? AMR var diye mi?
AMR var elinde. 3 kişi kaldı. 5 mermi var. Aha burada adamlar.
Kuen burada.
Araba yok. Araba yok ki. Ya adam yok ki.
Kapının önünde arabayı bırakmış. İçeride yatıyor olabilir mi?
Bence bunu vurmuşlar burada.
Bence yatıyor içeride.
Yok ya.
Ya da arabayı alıp kaçmış.
Karşıdan Mirado'yu alalım. Gelin. Mustafa abi al arabayı.
Bunun benzin bayağı az lan.
Hı.
Ya Mirador'un var benzin.
Bu full.
Bu da %80.
Gel.
Tepe. Diye mi çıksak? Tepede olabilir mi?
Alanda değil.
Evlerde olabilir mi? Yok.
Bakıyoruz vallahi bilmiyorum ki.
Pochinki'de de yoktu bunlar değil mi?
Yo.
E.
Bakalım nerede bunlar?
Aha önümüzde. Aynı arabadan var. Yatıyorlar.
Ha, çatı çatı.
Çatı değil lan. Burada yerde yatıyorlar ya. Ağacın arkasında.
Gördüm.
Awesome. Awesome.
Oha, ikisi birden mi öldü?
Biri kaldı.
Awesome.
Yo, iki kişi vardı orada. Siz vurdunuz mu oradan birini?
Yok, ikisi oldu o zaman.
Bir dakika bakacağım. Aynen ikisi birden gitmiş. Gel Mustafa abi. Salaklar burada niye yere uzanmışlar? Çık tepede dur.
Akıl edemeyiz diye. Gelen eve batacak. Bunlardan bomba molotof eve.
İşte bu Araplar böyle abi. Hep pusu düşünüyorlar ama mantıklı da düşünemiyorlar amına.
Onlar evin etrafında dolanacağınızı düşündüler.
Ya biz eve bakacağız, uğraşacağız.
Olsun yine aşağıdan görünürler ki. Yüksekte durmak avantajdır her zaman. Ya bunu da geldi bu.
O da 5 mermi AMR'yi sıkamadık bile.
Kamasın genelde böyle rush oynuyoruz abi. Bir yerde pusup yani uzakları kesmiyoruz ki. O fight'ın durumuna göre nadiren olan bir şey. Bak etrafa istediğin kadar bak 8x'te şimdi mesela.
Bakıyorum da fıs. Ha gördüm.
Sağdan işaret at gösterdi.
Lan oğlum kafaya yedi ya. Son mermi. Son mermi alacağım. Hadi göster bir daha göster.
We're the best.